Arkadaşlar merhaba. Bu parçadaki altı çizili ifadelerden hangilerinin yazımı yanlıştır? Kuzey yarım kürede birinci ifademiz. İfadeyi yazıyorum. Kuzey yarım kürede. Veya arkadaşlar buna benzer ifade güney yarım küre. Şimdi bu ifadeler özel ad olmadığı için daima küçük harfle başlar. Burada bir sıkıntı yok. Bunun nedenini söyleyelim. Arkadaşlar biz küre derken dünyanın tamamını kastediyoruz ve kürenin K'sini küçük yazıyoruz. Dolayısıyla dünyanın yarısını kastedip yarım küre veya yarı küre dediğimizde de bu ifadeleri özel ad olarak düşünmüyoruz ve küçük yazıyoruz. Burada sıkıntı yok. Ayrıca yarı küre veya yarım küre ifadeleri daima ayrı yazılır. Bu ifade burada da ayrı yazılmış. Burada da sıkıntı yok. Birinci ifadeyi geçtik. Yengeç dönencesinin yazalım. Yengeç dönencesi veya arkadaşlar oğlak dönencesi. Oğlak dönencesi. Şimdi arkadaşlar bu ifadeler özel addır. Dolayısıyla büyük harfle başlar. Büyük harfle başladı. Bu ifadelere gelen ekler yapım eki veya çokluk eki değilse, buradaki gibi çekim eki ise kesme işaretiyle ayrılır. Burada da ayrılmış. Yani ikinci ifadede de problem yok. Şimdi bununla ilgili birkaç bir şey daha söyleyelim. Arkadaşlar ekvator, kuzey kutbu, kuzey kutbu ya da güney kutbu ifadeleri özel addır. Biz bunları daima büyük yazıyoruz. Yani şuradaki ifadelerin hepsi büyük yazılır. Ancak kuzey yarımküre, güney yarımküre ifadeleri küçük yazılır ve ayrı yazılır. Bunu unutmuyoruz. Burayı geçtik. Yüz ölçümü. Arkadaşlar burada bir hata var. Nedenini söyleyelim. Şimdi yüz ölçümü ifadesi ayrı yazılır. Bunun nedeni ikinci sözcüğün gerçek anlamını korumasıdır. Sözcüklerin bitişik yazılmalarının ilk koşulu budur. İkinci sözcüğün gerçek anlamını kaybetmesi. Fakat burada böyle bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla bunun ayrı yazılması gerekir. Ancak bu ifade parçada bitişik yazılmış. Yani üçüncü ifadenin yazılışı yanlış. Dördüncü ifade 785.347 kilometre karedir. Yazalım ifadeyi. 785.347 kilometre karedir. İfade böyle yazılmış. Şimdi sayılar 4 basamağı bulunca sondan başlanarak üçerli gruplar arasında basamak değerini gösteren nokta konur. Burada var. Burada bir problem yok. Kilometre karedir ifadesine geçmeden önce bu ifade şöyle verilseydi, kilometredir denseydi biz dır ekini yazıp kesmeyle yazıp geçecektik. Biliyorsunuz ağırlık, uzunluk, uzaklık ölçülerinde nokta yoktur. Nokta olmayan kısaltmalara ek getirirken kesme işaretini kullanırız. Burada bir sıkıntı yok. Ancak Şimdi kilometre kilometre karedir ifadesinin böyle alttaki gibi yazılması gerekiyor. Yani kesmesiz yazılması gerekiyor. Nedeni şudur. Şimdi kısaltmalarda üs işareti var ise, burada da kareyi gösteren 2 var. Yani üs işareti var. Üs işareti var ise artık kesme işareti kullanılmıyor. Çünkü üs işareti burada kesme işaretinin görevini görüyor. Burada hem üs işareti var hem de kesme işareti kullanılmış. Yani bir hata yapılmış. Bunu da aldık. Diğer ifadeye geçiyoruz. Yer çekimi. Arkadaşlar yer çekimi ifadesi daima ayrı yazılır. Nedeni şudur. İkinci sözcük gerçek anlamını koruyor. Dolayısıyla burada da yani ifade cümlede de parçada da ayrı yazılmış. Burada da bir sıkıntı yok. Bizim cevabımız 3 ve 4 yani E seçeneği oldu arkadaşlar.